Evet arkadaşlar, daha deminki maçım çok güzeldi. Şimdi tekrarını izleteceğim size. Abi böyle bir şey. Kısacası oynuyor gibi olacağım. Ben Baba Piro'yum, Frank'le abisi, izleyin ve görün. Tamam şimdi bak ben Frank'im beyler. Şimdi bak. Hop bu bir. Ama bunu biraz kötü oldu değil mi arkadaşlar? İsterseniz abone ederseniz, isterseniz tabii ki de size kalmış. Ama arkadaşlar bayağı kuleye hasar vermiş yani. Ay şimdi Furki Trab. Evet arkadaşlar, şu an mükemmel bence. Arkadaşlar biraz bana göre iyi. Benim de bu hoşuma gitti. Arkadaşlar Filip Eze çok gıcık oldum ben bu arada. Şamalar. Yani benden kimse daha iyi oynayamaz. Arkadaşlar burada bir 3 ve 1 atıyorum. Bu arada Emir Frank'le oynayanlar abone olmayı unutmasın. Ben senden iyi oynarım diyenler özellikle. Gördünüz mü arkadaşlar? İki kişiyi öldürdüm. Alo. Ne var? Oturuyorum, sen? Ha. Ha Mayre'de biz onlara dedik, cidden demiştik geçen, hatırladın da. Ha. Bak şimdi siz gidince tam gideceğiz, Mayra orada vazgeçmesin ha yine. Tam gideceğiz yine Mayra vazgeçmesin diyor.
Ay. Tamam, bay bay. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Baba Piro gibi kazandık. Şimdi sizi göstereceğim bak. Şuradan sizi kapatıyorum ve YouTube'a yükleyeceğim.